Yeni videomdan, yeni videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Biz yine böyle cümleten köprülere döküldük. Yine böyle alışverişlerimizi yaptık. <laughs> Ezan şey gibi oldun. Köyde çeşmeye çamaşır taşıyan kadınlar gibi oldun. <laughs> 7 kiloluk deterjan aldım, söyleme sayıp. <laughs> Onu da ona yükledim. Zaten şey yapıyorum. Ezan evdeyken alıyorum böyle şeyleri.
Evet, ben de diyorum niye hep ağır şeyler benimle alınıyor.
<laughs> Evet, bir de şimdi aklımda karpuz var. Bugün yarın bir de karpuz alacağım bakalım. Ama ezan senin geldiğin gün. İnelim bakalım.
Evden nasıl çıkmıyorum, izle mucizeyi.
<laughs> Gidelim bakalım. Anneannecik ne yapıyormuş? Ha. Çınar, sen kapıyı kapatıyorsun anneciğim. En boş gelen sensin çünkü.
Nerede?
<laughs> Hadi bakalım kapat. Evet, bugün yine bayağı sıcak. Kurak. İç Anadolu, evet. Ankara. <laughs> Ankara.
Ankara. Yani
Ankara'nın bebeleri.
bu videoda gönderme.
Ben aslen Samsunluyum arkadaşlar. Bunlar <laughs> Ankara doğma büyüme. Benim annem de Ankaralı. Babam Samsunluydu.
Neyimizi beğenemedin ya? Mis gibi Ankaralıyız.
Şimdi dalga geçiyorum bunlarla, Ankara bebeleri. Ankara bebeleri diyor.
Öyleyiz. Var mı? Zoruna giden?
<laughs>
Ankaralı olmak meziyet ister.
İyi, hadi bakalım. Girelim içeriye, birazdan çıkınca tekrar açayım arkadaşlar. Şimdilik bay bay.
Gelin bakalım. Tamam.
Biz yine indik arkadaşlar bahçeye.
Evet.
Bir bakayım kamera alıyor mu? Şöyle güzel alıyor herhalde ya.
Ha, iyi. Mesele yok.
Anneciğim un helvası döktürmüş.
Ha, evet.
Çayımızı demledik. İndik aşağıya. Bugün kendimize tatil ilan ettik.
Bugün öyle oldu. Her gün çalışılmaz. Her gün de oturulmaz. Dengeleyeceğim.
İçiyor musun Ezo çay?
Yok.
Anne. Niye içmiyorsun anneanne?
Ezan çayı çok sever. <laughs>
<laughs> Ay Allah'ım.
Çay içilmez mi kız?
Dinlendirici. Mis gibi.
Bir Türkler zaten çok sıcaktan yanıp da çay içiyormuş.
Evet.
Ben seviyorum. Kola hiçbir zaman şey almaz, harareti almaz. Çay ondan daha güzel. İki bardak içeyim ben, terlemem kesilir.
Al bakalım. Al iç bakalım iki bardak.
Vallahi içerim. Zevkle içerim.
Bu ne kız, bu ne kız?
En eğri olanı Edenaz bıraktı elinde.
Tombik.
Ha.
3 tane yedim. 4. yemeği de almadı artık, çok patlayacağım.
Ne yapsın kızcağız? Salatalar geliyormuş. Ben de kopardım kopardım verdim al bakalım diye.
Taze.
Yarısını attın, ne anladım bu işten.
Taze ama taze.
Yarısını attım. Ay Allah. Acı.
Acı mı? Arkası acı olur.
Şekli yamuk olanlar acı oluyor genelde.
Tersinden yemeyeceksin bir şeyi.
Tamam, buradan sonrasını yerim.
<laughs>
Şekli yamuk olanlar genelde acı oluyor. Bence eziliyor o.
Annem o niye biliyor musun? Yamukluk niye oluyor? Düzenli sulayacaksın. 2 günde mi suluyorsun?
Evet.
2 günü geçirmeyeceksin. Topla ya da toplama.
Bebiş kedi geliyor Çınar, Ezo.
Ha.
Hani?
Bak şurada, bak bak gidiyor.
Gördüm.
Değil mi? Buralardaydı, beni görünce kaç.
Kız bizim karada büyüyeydi be.
Büyür büyür.
Büyür büyür.
Minnacık yiyor yiyor, hiç şey yok.
Ay büyümez olur mu o göz?
Yok be, köpeği böyle avuç kadar oldu. Böyle sallana sallana gidiyor artık.
Garibim. Çok küçükmüştü o be. Keşke kedi sütü ne o süt var ya.
Ben sana diyorum ya o. Bebek sütü mü? Ama mama yiyordu hayvan geldiğinde. Alışmış o, bayağıdır dışarıda. Belki 3-5 gün dışarıda kalmış.
Ama yazık yani. Şey ya o mama onu süt şeyini karşılamaz ki.
3-5 gün dışarıda kalmamış bence. O gün kaçmış, kaçtığı gün
Siz yakalamışsınız.
arama düşmüşler, biz bulmuşuz.
İyi de olmuş. Vallahi var ya sahibinin çocukların elinde olsaydı o çoktan ölürdü.
Ya zaten 3 tane, 2 tane olan çocuğu arıyormuştu.
Ha.
Benim şeye, markete sormuşlar.
O yanağı şişken o hayvanın iltihaplı olduğunu bilmiyorlar mıydı? Öyle hayvanı süründüreceklerdi, ölürdü en sonunda da.
Yani antibiyotiklerle, vitaminlerle topladım ben o hayvanı ya. Böyle kıyamaya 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 kedileri altıya çıkarttık maşallah.
Vallahi bir dört burada, iki sende. Ben de dayanamıyorum. Daha sarmışın yavrusunu da kışın eve almayı düşünüyorum. İla iğnesi vurdursam he.
Hangisini? Sarıyı mı? Durmaz ki evde.
Bilmiyorum alışır gibime geliyor ama ötekilerle geçinir mi bilmiyorum. Kışın aşırı soğuk olursa o günlerde en azından gece bari sıcak yerde yatsın diye. Acıyorum yani. Dışarıda şey olmasın.
Fena fikir değilmiş.
Tip odayı komple boşaltalım.
Hı.
Oraya minderler falan atalım, kum atalım.
Deyip o da bir kere kışın buz keser buz.
Dışarıdan iyidir. <laughs>
Olur mu öyle? Dışarıda hareket ediyor. Orada yattığı yerde donar donar.
Yazık.
Yani. Sarmış da kışı geçirdi öldü ondan sonra. Kışı geçirdi mi de o? Ortasında mı öldü?
İlkbaharın
Bahar gelmedi tam.
kazdığımız yere yatmış yani.
Hı, yazık garibim.
Toprağa.
İşte bilemiyorsun. Dışarıdaki hayvan da hastalığını falan belirli bariz bir yerinde görükmeyince şişlik falan bilemiyorsun. Neyi var, neyi yok.
Yani.
Veterinerler de öyle bir şey oldu ki acımasız oldular ki.
Ya ufacık bir hastalığında götürüyorsun 2000 lira 3000 lira istiyor ya.
Öyle paralar istiyorlar yani.
Bir tane antibiyotik vuruyor 2000 lira diyor. Ya ne yaptın ki sen? Tahlil yapmadın, röntgen çekmedin, ultrason almadın hayvanı. Vurduğu bir antibiyotik, bir vitamin.
Vallahi bilmiyorum. Tamam geçim kaynağı ama bir de hakkıyla almak lazım.
Ben diyorum ya şey, antibiyotikler. Bir de yani bebek kedi götürünce özellikle canım yanıyor. Koca antibiyotik şişesinden azıcık bir şey çekiyor.
Hı hı.
Yani vurdu inan ki 20 liralık antibiyotik ilaç. 1000 lira diyor. Vicdansızlık ya.
Aynen. Besleyecek olan da besleyemiyor o yüzden.
Aynen öyle. Mamalar desen ona keza. Şu an sokak kedilerine aldığım mama bile 1500 lira olmuş.
Ben anlamadım. Hayvanların neslini tüketmeye çalışıyorlar. Anlamadım. Bu gezegende ilk onlar vardı. Yani onların aslında buralar. Hayvanlara yer mi bıraktık?
Aynen öyle. Biz onların şeylerine <laughs> yaşadıkları yere geldik sonra anne. Dağdan geldik bağda. İnsanoğlunun nereye bulaşsa zaten
Vallahi bak.
bir tane örümcek var şurada. Ona dalıyor gözüm. İniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor sürekli.
Çınar görmesin. Örümceklerin hepsinin zehirli olduğunu zannediyor.
Küçücük kız.
Saçmalıyor. Kaç kere de anlattım. Anlamıyor.
Şimdi arkadaşlar şeyler dadanmış. Şimdi sağda solda tavuk olunca sansar dadanmış.
Gelincik bir adıyla.
Gelincik. Heh. Geceleri herhalde annem üç çatı arasına giriyormuş. Artık kedi mi, sansar mı? Sen sansar diyorsun ama.
Kedi olsa miyavlar Özge. Birbirlerine kavga ederken bunlar hiç sesleri çıkmıyor.
Çınar da işte burada kalınca, geçen hafta bir iki gün kaldı burada. Burada kalınca şey yapmış, korkmuş seslerinden, anneannesine de söyleyememiş. O da sen de ona söylememişsin korkmasın diye.
Ben onu uyudu zannettim. Duymamıştır dedim.
<laughs> Duymuş işte.
Ben biliyorum ya, yapıyorlar yani.
Tek başına odada oturamadı. Yanımıza geldi o gün, fark etmedin mi?
Vallahi hiç fark etmedim.
Oğlum diyorum, çatıdan nasıl düşecekler tavandan diyor.
Hayır, onların bir insana zararı yok ki, insandan korkuyorlar. Kediden az büyük bir hayvan.
Bir de sen şey yaptın. Küçücük bir hayvan oğlum o diyorum. Ay şu kadarcık bir şey diyor. Sen diyorsun ki olur mu kediden büyük diyorsun.
Ama gerçeği kabullensin Özge. Bir gün karşısında çıkıverir. Kaçarken falan görür. Korkar. Görsün, bilsin yani.
Sansar da niye korksun ya?
Ha?
Sansar da.
Sansar insana yaklaşmaz ki, korkar.
Zannediyor ki saldıracaklar falan zannediyor herhalde.
Kaçmaz ki onları.
Onlar bizim zaten bizden korkuyorlar kızım. İnsana yaklaşmazlar. Olduğu yerde de görükmezler yani insanlara. Bizim çatıda çoktu.
Korkmuş ondan.
Bir zamanlar atmaca çoktu. Atmacaları sansarlar geldi yok ettiler.
Atmaca baykuşa benzeyen mi?
Kaçtı ona. Evet.
Sen bahsettiydin.
Kartalın cinsinden olanlardan. Minik yani şey. Onlara göre güvercinden biraz büyük atmacalar.
Kartallar, şeyler, şahinler, doğanlar derken
Çatıya sansar dadanmışım. Takır takır yürüyorlarmış tepede. Gece olunca takır takır yürüyormuş tepede.
he,
Çınar öyle diyor.
evet, koşuyorlardı. Oradan oraya koşuyorlardı, oradan oraya. Hiçbir ses yoktu.
Ben neden korkuyorum biliyor musun? Gerçi taşımaz değil mi sansar? Kuştur, tavuktur, kirpidir bir şey taşımaz tepeye.
Taşımaz, sansar yemiyor ki. Boğuyor, atıyor. Onun başözü şeyi.
Ha, acaba dedim hani taşır maşırsa orada çürürse çıkıp da alamayız da kokuyu düşün artık.
Ya da yediği orada yiyor, yuvasına taşımaz. Çok kokar, çok kokar. Allah korusun. Ben tavuk etinin o kadar pis koktuğunu bilmiyordum valla dışarıda.
Ben sana dedim ama o gün.
Ben derim bir şeyden, havuzdan, suyu.
Havuz diyor bataklık kokuyor diyor. Çamur kokuyor diyor.
Suyu dedim günlerdir şey yapılmadı, boşaltılmadı.
Hı.
Ben dedim ki anneanne bu anne ne anneannesi ya. Anne bu bataklık kokusu değil. Hayvan leşi var buralarda dedim. Yok dedi bataklık dedi.
Şu sırtı ısırılmış tavuk mu ölmüş?
Kokuyu değil.
Ne?
Siyah bir tavuk.
Siyah.
Sırtı ısırılan turuncu bir tavuktu. Kahverengi.
Belki o da öldü. Belki o da öldü. Ya tavuk yaralı oldu mu pek yaşamıyor Edenaz.
Hı.
Yani.
Siyah bir tavuk gelmiş. Orada ben tüyleri parladı ta oradan onu gördüm siyah arada.
Herhalde şey yapıyor. Yaralarına böcü börtü düşüyor. Kurt düşüyor bence. İyi olmadan ölüyorlar yani onlar.
Biri küpelerden sıkıldı. 30 tane kulak deliği var. Her birinde birer şey var. Küpe var. Senin tam aksin.
Vallahi ya.
Sen de hiç küpeyi sevmiyorsun. Bir tane bile kulak deliğin yok.
Hayır.
3, 4.
Ben pek şey değil.
Burada var. 3 burada var.
7 tane kulak deliği. Ay sen de. Onları doldurana kadar, insan takana kadar ölür be.
Bir tane tak madem.
Hepsine takıyor anne. 7 tane.
Niye deldirdin hepsini takmayacaksan?
Bak habire küpe çıkıyor. Kız senin kulaklarında bir hazine saklanır ha. <laughs>
Ben şey... Gizem abla ne yapmış biliyor musun? Göstereceğim. <laughs> Sizi kulaklar buna benziyor diye. Muhtemel sonunuz bu diye atmış. Tabii açarsın internet.
Ne olmuş kulaklar çürümüş mü?
Evet değil.
Çok delik varmış. Vay kızımın çiçekleri pek güzel olmuş ablaları abileri. Bir bakın maşallah maşallah.
Anne şunlar ne çiçeği ya?
Kız ne olmuş böyle? Hangisini diyorsun? Sarıları mı diyorsun? Akşam sefası.
Ha. Ezan çiçeğinin çakması gibi.
Orada karma karışık.
Anne bunlar niye ölmüş?
Ha, karma karışık şey çıkmış.
Bunlar ölmüş.
Anneciğim onlar gece olduğu zaman böyle güneş gittiği zaman bükülüyor, kapanıyorlar.
Bükülüyor.
Bak burada da var mesela.
Anne şu çok güzel değil mi?
Hepsi harika, hepsi harika maşallah kızım.
Kocaman.
Şunlar da öyleydi bak artık gidiyorlar da.
Anne şunun rengi peki? Güzelliği.
Anneciğim hepsi birbirinden harika.
Bunlarla bir buket yapacağım böyle.
Yok öyle bir şey. Şey dalından koparılmaz çiçek dedi.
Hayır tabii ki de hayır. Yani çiçekçi mi olsa bunlardan yemin ediyorum koleksiyon şey yapıyor.
<laughs>
Ay düşüyordum, hortuma bastım.
Arkadaşlar kendimi anne tavuk gibi hissediyorum. <laughs> Hepsini arkama, iki de şey civcivimi arkama taktım böyle. Bahçe turu yapacağız bakalım. <laughs> Ne var ne yok. Bugün kendimize tatil ilan ettik. Dünkü temizlikten sonra yorulmuşum herhalde.
Birazcık böyle tatil yaptık. Söylemesi ayıp, annem helvamızı yapmış. Çayımızı demledik. Aldık aşağıya bahçeye indirdik. Şimdi annemin komşusu var. Onlar oturuyorlar da. Ben dedim şöyle bir çocuklarla bir dolaşayım.
Anne atın yediği şeye bak. Püskül çıkarmış mısır olacak. Baksana atın yediği.
Hakikaten aa, yeni baştan şey çıkartmış. Yediği yerden.
Anne bak. Hmm.
Bir de bak, bir de buna bak.
Şunda da var bak.
Bir de buna bak.
Onu o çıkartmamış.
Onu değil de şuna bak. Bu da büyüyor.
Allah Allah.
Anne bir de şuna bak.
Evet onlar çok güzel olmuş.
Uzaya doğru gidecek bu gidişle.
<laughs> Üstleri ne güzel değil mi?
Evet.
Tren geliyor. Sesten duyulmuyor. Öyle arkadaşlar bize durum.
At ama her bahçede de ot bırakmadı bizim şeyde de.
Evet ya. Şey kızıyoruz ama o ne ya? Tavuklar. Aa, tavuk parçalamış bir şey.
Tüye bak.
Tüyleri görüyor musun?
Evet, ne biçim bir parçalama.
Bembeyaz tüy arka taraf arkadaşlar. Olduğu gibi bir şey parçalamış.
Sansar.
Bence sansar değil. Köpek falan.
Ve bir tane sanki değil yani, kaç tane parçalandı acaba?
Bir tane şurada var, gördüm bedenini.
Ahan da.
Vücudunu gördüm yani.
Ah yazık. Şurada arkadaşlar.
Gördün mü?
Ben göremiyorum.
Şu arada şurada Çınar.
Anneciğim biraz kalkman lazım, yukarı göremezsin.
Ha.
Bak orada.
Ha, orada bir beyaz şey var.
Al işte bak. Böyle serbest bırakırsan kendi haline.
Şurada.
Arka taraflarda da parçalamış Eczane hasta. Arkalarda da var.
Hakikaten.
Orada da bir şey var. Beyaz.
Güneş ne güzel bak. <laughs> Batışı.
Güneş ile ölüm.
<laughs> Ne diyorsun?
Güneş orada burada ölüm.
Önceden bu yeni köprü yapılırken şey diyordum.
Ne diyorsun annem?
Güneş batmaya yakın. İşte çıkarım köprünün başına, güneşin batışını görürüm.
<laughs> Köprüyü çıkmak zor.
Şimdi köprü çıkmamak için geçidi geçiyorum. Dolanıyorum.
Aynen öyle. Böyle.
Evet bana yani fazladan çıkartamaz.
Domatesler şey gibi oldu arkadaşlar. Orman gibi.
Evet bayağı kapladı gidiyor yani.
Birbirine girdi.
Alo.
Evet, benim şey turuncu çiçeklerle birlikte.
Al bir tane.
Ön taraftakiler bu kadar coşmadı. Bak bunlar coşmuşlar. <laughs> Burası gübreli ve çok sulandığı için.
Bak.
Domates mi aldın kendine? Ye bakalım paşam.
Bana biber getirdi az önce yiyeyim diye.
Patlıcanlarımızda yine pek keyif yok. Şöyle bir bir arkadaşlar.
Patlıcanlar.
Ha, şurada birkaç tane olmuş dalda. Ama çok güzel değil yani. Şunları da almak lazım aslında. Ah, elime dikeni battı kız.
Patlıcan dikeni mi oluyor?
Şeyin kenarlarına bak bak.
Ha.
Gördün mü dikenlerini?
Olur abla.
Aydınlanma.
<laughs> Aa, güvemlerimize bak, gördün mü güvemlerimizi?
Yapacak mısınız bu sene reçelini?
Yapacağız yapacağız. Aa, yumuşacık olmuş.
Yiyebiliyor mu bunları?
Şu an yiyemezsin.
Dene istersen ama böyle sade yiyemezsin. Bir buruk bir tadı var, dene istersen.
Ben hiç daha önce denemedim.
Al.
Çok merak ettim şu an.
He, orman mevsimi gibi.
Orman evet, şey yaban mersine benziyor ama.
Çok ekşi, çok ekşi.
Reçeli güzel oluyor. <laughs>
Nasıl Çınar?
Yani işte.
Vereyim bir tane daha.
Ekşi, çok ekşi. Sen nasıl yiyorsun ya?
Vereyim mi?
Mideden çok daha iyi.
<laughs> Her şeyi midyeyle kıyaslamana ne demeli? Al yiyeceksen.
Midyeden tabii ki de iyi de çok ekşi. Anne bir yumuşaklarından bir tane versene bana.
Bir sürü var aşkım, alıver.
Ay yok vallahi vazgeçtim, çok ekşi.
<laughs>
Bir de bana bak.
Yemedim. Benim turplarıma bakın. Kendim turplarıma.
Ay. Hakikaten limon gibi.
Diyorum ya çok limondan daha ekşi bu arada.
Oo.
Neyse ya bunu.
Mısırlarımıza bakın maşallah maşallah.
Her yer mısır oldu. Çok mutluyum.
Evet. Sus kız. Sen ne zaman öyle desen ya domuz geliyor ya at geliyor. Şimdi de inek eşek gelir bak. Mahallede inek eşek yok, onlar da alınır. Hiçbir şey bulamazsa zürafayla fil gelecek.
Gergedan geliyormuş, ne gülerim.
Bunu bile <laughs> bekliyorum Ezelnaz.
Ben aslan bekliyorum.
Bir şey soracağım.
Hı.
Çiğ fasulyeyi seven tek ben miyim?
Evet, benim çocuklarım bir garip arkadaşlar. Çiğ fasulye, çiğ patates. Ben ama bana çekmişsiniz. Ben de senin yaşındayken Ezan çiğ patlıcanı çok severdim tuzlayıp yemeyi.
Patlıcan değil de fasulyeyle patates çok güzel oluyor.
<laughs> Böyle dilim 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 dikine dilim dilim yapardı annem. Şey yapardı, patlıcan kebabı yapardı, içine köfte sarıp da kürdan batırırdı.
Vizyon.
Onun o çiğken o patlıcanlarını yerdim bayıla bayıla
Bir şey söyleyeyim
Ben
tuzlayıp tuzlayıp.
mi?
de siz patates kızartıyorsunuz ya, oradan çalmaya bayılıyorum.
<laughs>
Sonra bir ezo diye ses yükseliyor.
Kurt yapıyormuş. Öyle diyorlar. Anneannem beni öyle kandırdı küçükken, kurt yapıyor.
Ben size göre vizyonsuzum.
<laughs>
Size göre vizyonsuzum çünkü brokoli seviyorum.
Böyle bahçemiz böyle arkadaşlar. Değişiklik yok. Annem orada komşusuyla oturuyor.
Ben çiğ brokoli seviyorum.
Ben de.
Çiğ brokoli.
Evet, limonlayıp tuzlayıp yiyince güzel oluyor.
Bence de.
Akşam bir şeyler yapsak Ezo.
Yapalım.
Ne yapalım? Bir yerlere gidelim. Nereye gidelim? Dondurma ısmarlayayım size. Ya da tatlı ısmarlayayım. Siz de bana kahve ısmarlayın.
Tatlı.
<laughs>
Aa, fasulye getirdi bana.
Ablam parası.
Ama Ayşe neydi bu? Boncuk Ayşe değil. Ayşe kadının içi daha ince şey oluyor ya. Dolgun dolgun olmuyor. İnce olan daha güzel oluyor. Ayşe kadın herhalde o.
Arkadaşlar bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atarsanız sevinirim. Yarın görüşürüz.
Ben varım.
Ben de varım.
Ben varım. Müzik var arkada ama. Biz yine dondurmacıya geldik arkadaşlar. Dondurma yiyoruz. Kızım, oğlum, ben. Oğlum gözükmüyor ama. Şöyle çevireyim mi? Ah, kamerayı tuttum. Ne oluyor kız?
Anne.
Gizli çekim gibi oldu Ezo. Haberim bile yok çektiğimden.
Benim hadi hepimiz dondurmamızın neyde olduğunu söyleyelim.
Hadi gel söyleyelim.
Anneminki karamel.
Karamel kakao.
Annemki karamel. Benimki
Benim karamel mi?
karamel.
Bal badem.
Bal badem benim.
Ha. Benimki ise ejder meyvesiyle frutti diye bir şey.
Resimdeki gizli ayrıntıyı bul. <laughs> Öyle gibi oldu.
Asla gözükmüyor.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Dondurmalarımızı yedik. Böyle havamız karardı. Gecemizi yaptık. <laughs> Şimdi benim kız buraya bu sene kullandığı kitapları artık kullanmayacaklarını ayırmış bir yerlere verelim diye. Bir geldim ki benim kara oğluşum burada oturuyor ve resimdeki gizli ayrıntı. Burada da bir kara bebiş oturuyor. Bak benim kara bebişime. <laughs> Bay suratlı. Bay suratlı. Sen orada mı yatıyorsun anneciğim? Minnoş. Minnoş kızım benim. Biz ikiledik ya arkadaşlar kara kedilere. Önündeki ne kız? Saç tokası mı? Aynen.
Yeter onu. Ben onu az önce çıkardım saçımdan.
Pis, pis. Aşkım. Kara çocuğum benim. Kara oğluşum. Ne yaptın gene buraları böyle?
Değiştirdim.
<laughs>
Ders kalan test kitaplarını çözmediklerimi buraya ayırdım. Okuma kitaplarımı, okumadıklarım şurada başucumda, okuduklarımı yatağın altına soktum. Bunlar da işte Allah'a emanet bir yere atacağım.
Kaldırmışsın burayı da böyle yapmışsın.
Bir yere.
<laughs> Şu duvara da yapıştırdın yapıştırdın yapıştırdın.
<laughs>
Badana lazım biliyor musun senin yüzünden?
Evet.
Ne yaptın bak, olduğu gibi leke yapmış. Bantları yapıştırmış yapıştırmış arkadaşlar, çift taraflı bantı.
Sos şey zamanında karantinada sıkıldığım zaman her yeri poster yaptım odamın.
İşte posterleri yapıştırdı yapıştırdı böyle sökünce böyle leke kaldı. Ne yaparsan yap çıkmıyor, duvarın şeyi kazınıyor.
Şurada da şeyler oldu işte.
Kazınıyor işte. Şey yapmışsın.
Şunlar niye orada duruyor zannediyorsun? Şurada delikler var. Normalde raf şu taraftaydı. Aldık ya şu tarafa.
Onlar kim? <laughs> Garip garip resimler.
Şu benim lisedeki müdürüm, müdür yardımcısı ve rehberlik hocam. Burada geç kalanları kızmak için <laughs> bekliyorlardı. Çok hoşuma gitmişti o.
<laughs> Öyle.
Öyle değişik.
Kedilerimiz orada arkadaşlar. Biz de böyle kızımla oturduk yatağının ayak ucuna yerde. Hava çok sıcak. Hiçbir şey yapmaya canımız istemiyor. Aslında bir sürü dürülecek çamaşırımız var.
Evet. Evet.
Ama tembelliğe vurduk ve durmuyoruz.
Oradan giyeriz.
Oradan giyeriz.
Evet, devam.
Ah bu çocukların, şimdiki çocukların bu tembelliği ne olacak? Oradan giyeriz diye bir şey yok. Güzel duracağız yarın sabah kalkınca. Saat 10.30-11'e geliyor arkadaşlar. Gece yettik biz dondurmacıya gittik. Ah.
Ben üşendiğimden saçımı kurutmuyorum. Diyor ki çamaşır.
<laughs>
Elimin battı ya, hala çok acıyor.
Bakın benim çocuklarıma. <laughs> Ya o niye poşetin içinde hakikaten?
Zorla girdi. O normalde poşetin içi şey hafif bağ. Kafasını soktura böyle yaptıra yaptıra içine girdi.
İyiymiş.
Normalde asla görmezdim ben onu orada Karam yanında olmasa.
<laughs> Aynen. Oraya bulmuş girmiş. Karan bir şeyler takip ediyor, takip ediyor.
Sinek, böcek, kelebek herhangi bir şey olabilir.
Sinek mi var acaba? Sivrisinek olmasın da. Bize durumlar böyle arkadaşlar.
Babam.
Kızımla <laughs> yerde oturuyoruz.
İnşallah kalkacağız.
Yoruldum ya. Vallahi canım bir şey yapmak istemiyor.
Sıcak bu ara ya. Çok fazla sıcak.
Sıcak sıcak.
Normalde sıcak.
Bir de bu canavarlar yüzünden pencere de açamıyor bu odanın. Bu oda daha bir sıcak.
Az önce çıktı.
Ha, geliyor benim oğlum. Durur mu hiç yalnız?
Gel. Merhaba.
<laughs>
Şunların hepsi onun eseri. Ya tam paramparça etti. Oh, canım.
Kedi manyağı. Ama bu da sevilmeyecek gibi değil ki arkadaşlar.
O aslında bana gelmemiş bence. Tepemde ne varsa onu takip etmeye gelmiş.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi tekrardan bugünlük <laughs> vedalaşalım.
Bu kadar.
Bugünlük bu kadar olsun.
Ben kaydım gidiyorum bak.
<laughs> Yarın görüşürüz.